Acaba bugün ne yapsam ya? En iyisi biraz girip kendi kanalıma bakmak. Bakalım, girelim bakalım. YouTube'a girelim. Kendi kanalımı açalım. Ve 2 abonem. Sadece 2 abone mi? Bekle biraz, kanal özelleştir. Evet. Burada. Yorumlara bakalım, yorumlarda ne var? Yanıtlamadıklarım kaldı. İçerik yok. İnceleme için bekletilenlerde bir şey yok. Deneysel işler en popüler videommuş. Garip. Garip. Bu dönemdeki en popüler videolarımız. Ne oluyor lan? Kitle. Benzersiz izi. Aboneler. Hiçbir şey mi yok?